Ev sahibi ile kiracının ilişkisi nasıl olmalı?
Şimdi iki tip konut yatırımcısı var. İlki biraz daha yeni trend ev sahibi tipi. Kiracısıyla hukuki ilişki harici bir ilişki kurmaz. Kendisi için yalnızca evi ne kadar aldığı ve ne kadara kiraya vereceği önemlidir. Yani onun için tek önemli husus yatırımının kendine dönüş süresi, amortismandır. Kiracılarıyla iletişimleri hep emlak danışmanı üzerindendir ve kira 3 gün geciktiğinde otomatik icraya verirler. Günümüz yeni trend ev sahibi tipi olan bu yatırımcılar senelik kira artışı yaparken de güncel piyasa verilerini inceler ve o anki mevzuat ne emrediyorsa kira artışında o uygulanır, bitmiştir. İkinci yatırımcı tipi de biraz daha eski trend ev sahibidir. Genellikle ev alırken sevdikleri bölgede ileride kendim de oturabilirim düşüncesiyle yatırım yapmışlardır. Kiracılarıyla daha dostane bir ilişki kurmayı ararlar. Hatta kendilerine çaya ve kahveye uğramayı da isterler. Senelik kira artışları konu olduğunda da güncel piyasa verileri ya da mevzuat masaya dökülmez. Biri bir rakam söyler, öteki başka rakam söyler ve orta yol bulunur. Zaten çok hummalı bir pazarlık dönmesi de söz konusu olmaz. Çünkü ev sahibi biz ticaret yapmıyoruz, evimizi kiraya veriyoruz tavrını çok net ortaya koyar.
Roxy, gayrimenkulün kalesi.